Basketbol Avrupa Şampiyonluğu finalinde Türkiye'yi Almanya'yı yenecek. 3 puan farkla, aynen bu şekilde.
Bu akşam Avrupa Şampiyonası finalinde Almanya ve Türkiye karşı karşıya. Alman milli takımına çok çok başarılar diliyorum ama Türk milli takımının alacağına eminim. Buraya kadar gelmişken bu maçı kaptırmayız diye umuyorum. Bütün Avrupalı Türkler ve Türkiye Cumhuriyeti arkanızda, 12 dev adam al da gel.
Arkadaşlar, 12 dev adam finale çıktı. O yüzden kimine acayip mutluyum. Kesin kazanacağız. Ich bin acayip fest davon überzeugt. Kesin kazanacağız. Almanlara kendi taktiklerini uygulayacağız. Disiplin. Disiplinli oynarsak o zaman hiçbir şansları yok. Die haben keine Chance, Alter. Almanya Mortingenstraße, yemin ediyorum. <laughs>
Türkiye kesinlikle bizi yarı yolda bırakmaz.
Türkiye bizi rezil etmez.
Heh, Türkiye bizi rezil etmez.
Avrupa Şampiyonası finalde Türkiye Almanya'ya karşı oynayacak. Basketbolda çok iyi olduğum söylenemez. Okuldayken basketbol takımına alınmamışlığım var. Yarınki maç bizim için, özellikle 2arada1derede kalanlar için çok önemli. Çünkü Almanya'ya karşı her maçımızda kazandıktan sonra Almanlara şov yapıyorduk. Genelde kaybediyoruz ama yarınki maçı bence Türkiye kazanacak ve Avrupa şampiyonu olacağız.
Almanya'da doğup büyümüş bir Türk olarak aslında iki tarafa da yakınım ama içimden bir ses sanki Türkiye kazanacak diyor. Bundan ziyade Türk milli takımının bu seviyeye gelmesi başlı başına bir gurur sebebi. O yüzden sonuç ne olursa olsun bana göre zaten galipler. Her iki takıma da başarılar dilerim.
Amerika'dan selamlar. Tabii ki Türkiye kazanacak.
İki takıma da başarılar diliyorum ama bence bu turnuvada en iyi mücadeleyi sergileyen Türkiye olduğu için ve bundan önceki Dünya Kupası'nı Almanya kazandığı için kalbim Türkiye ile.
Finallerde tahmin yürütmek çok zor oluyor haliyle. Türkiye Almanya karşısında kim kazanır bilmem ama gönül sürpriz ister, gönül güzellik ister, gönül Türkiye'nin kazanmasını ister. İyi olan kazansın diyelim.
Her iki takım da çok iyi, çok iddialı. Ama bence Türkiye kazanacak.
12 dev adamın başarılarıyla gurur duyuyoruz. Peki kim kazanacak? Tabii ki biz kazanacağız. Fransa'dan selamlar.
Bence Almanya-Türkiye maçında Almanlar bu maçı alır.
Merhaba, ben Ercüment Aytaç. Kübra bana Almanya-Türkiye maçını soruyor. Şimdi durum şu. Türkiye güzel bir skorla Yunanistan'ı devirerek finale yükseldi. Almanya'da NBA tecrübesi olan oyuncular var ama Türklere karşı fazla bir şansları yok. Çünkü bizim pota altındaki dominansımız çok yüksek. Almanlar ne yapacaklar? Tempoyu düşük tutacaklar ve böyle ani ataklarla bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Ama biz maçı güzel bir skorla alacağız inşallah.
Hem gönlümden geçen hem de tahminim tabii ki Türkiye kazanır.
Arkadaşlar, dün Riga'da olanları duydunuz mu? 12 tane dev adam Yunanları gömmüşler ya. Yarın da sıra Almanlara gelmiş diye duydum. Hadi bakalım hayırlısı. Hepinize güveniyoruz. Sizi kim tutar? Helal olsun. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Bence yüksek skorla bitecek bir maç. Ve benim tahminim Türkiye 6-7 puan farkla Avrupa Şampiyonu olacak diye.
Türkiye inşallah yarın akşam Avrupa şampiyonu olarak çıkacak maçtan.
Almanya-Türkiye basket maçına inşallah Türkiye alır diyorum. Kalbim Türkiye'den yana ama Almanya'da da yaşadığımız için ve Almanya'da iyi bir takım olduğu için Almanlar da kazansa üzülmem. Hepinizi seviyoruz. En büyük Türkiye.
Merhaba, benim adım Esra Meral ve bence bugün Avrupa Basketbol Şampiyonası finalini Türkiye kazanacak.
Avrupa şampiyonu Türkiye mi, Almanya mı olacak? Çok güzel bir soru. Bu takım ruhuyla, bu açlıkla yarın o kupayı Türkiye'ye götüreceğimize çok inanıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bu akşam yapılacak olan Türkiye-Almanya maçında gönlümüz Türkiye için atıyor. Tabii ki Türkiye kazanacak.
Almanya, Hamburg'dan selamlar. Tabii ki finale kadar gelen kazanabilir de. Bu iki takım için de geçerli. Fakat bence Türkiye Almanya'ya karşı bir puan farkla kaybeder demiyorum. Kazanır inşallah.
Selam. Öncelikle 12 dev adamı kutluyorum. Pazar günü Almanya'ya karşı zorlu bir maça çıkacaklar. Ama Türkiye'nin bunu başaracağına inanıyorum. Şimdiden size başarılar dilerim.
Duisburg'dan selamlar. Bu akşam çok zorlu bir maç olacak. İki takım da namağlup. Aslında bir final maçında beraberlik imkanı olsa berabere bitmesini isterdim. Çünkü iki arada bir deredeyiz. Hayır, bir derede <laughs> iki aradayız. İki takım da çok güçlü ama Türkiye'nin son başarısını, Yunanistan'a karşı olan başarısını gördüm ve mükemmel etkilendim. Olağanüstü bir iyi maçtı. Bugün şansı, başarısı, gayreti daha yüksek olan takım kazansın diyelim.
Avrupa'nın en iyi basketbol milli takımına sahibiz. 12 dev adam son destanı bu akşam yazacak. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Biz Bavyera'dayız ama kalbimiz Riga'da.
Morgen ist Finale, Deutschland gegen die Türkei. Und ich sag's euch ganz direkt, Deutschland gewinnt und zwar mit 84 zu 78 Punkten. Die Jungs sind bisher richtig stark durchs Turnier marschiert, aber die Türkei macht's spannend bis zum Schluss. Ich bin für Deutschland, aber mit Respekt für beide Teams. Was tippt ihr?